Herkese merhaba. Bildiğiniz gibi daha önce sizlere WordPress ile web sitesi oluşturma ile alakalı bir eğitim serisi oluşturacağımdan bahsetmiştim. Yaklaşık 12 bölümden oluşacak bir eğitim serisi olacak bu. İlk bölümde kısaca WordPress nedir, WordPress ile neler yapılır bunlardan bahsetmek istiyorum. Daha sonraki bölümlerde WordPress'in detaylarına değineceğiz. WordPress, PHP programlama dili kullanan ve MySQL veri tabanı bazlı çalışan bir CMS dediğimiz içerik yönetim sistemidir aslında. Bir yönetim paneli bulunan ve bir ön yüzü bulunan, yani kullanıcıların görmüş olduğu ön yüzü bulunan bir içerik yönetim sistemidir. Aslında Web 2.0 dediğimiz kavramlar birazcık da böyle olmaya başladı. Eskiden statik web siteleri dediğimiz web siteleri vardı. Sadece kodları üzerinden düzenleme yapılabilen ve herhangi bir yönetici girişi yapılarak düzenleme yapılmayan statik web siteleri vardı eskiden. Web 1.0 dediğimiz teknoloji aslında buydu. Daha sonrasında etkileşimli siteler oluşturulmaya başlandı. Ön yüz ve arka yüzü bulunan, yani bir herkesin görmüş olduğu ana sayfası ve sadece yöneticilerin görmüş olduğu bir de arka plan içeriklerin ve girişlerin düzenlendiği bölüm var aslında. WordPress'te bu tarzda olan bir içerik yönetim sistemidir. WordPress açık kaynak kodlu bir yazılım paketidir aslında. Şöyle baktığımızda açık kaynak kodlu kavramı nedir? Kısaca bundan bir bahsedelim öncelikle. Yani hazır olarak sistemi siz kurabiliyorsunuz ve istenildiği takdirde WordPress altyapısına uygun bir şekilde herkes üzerine eklenti veya tema veya başka bileşenler geliştirebiliyor. Bu nedenle WordPress'i ücretsiz bir şekilde alıp indirip kullanmanız mümkün. Şöyle baktığımızda WordPress'in aslında iki tane özelliği var. Bir tanesi şöyle WordPress diye Google'da arattığınızda WordPress.com karşımıza çıkıyor ve WordPress.org sitesi karşımıza çıkıyor. Bu ikisinin farkı nedir? Bildiğiniz gibi Aslında uzantılar bize birazcık ipucu veriyor. Bildiğiniz gibi com uzantısı daha çok ticari amaç güden, ücretli uygulamalar için kullanılan bir uzantıdır, web sitesi uzantısıdır. Org ise daha çok organizasyon, yani kar amacı gütmeyen kuruluşların kullandığı bir uzantıdır. WordPress'in de iki tane versiyonu var. Bir tanesi com üzerinden size belli noktalarda satış yapmayı amaçlayan bir sistem. Org üzerinden de siz kendiniz ücretsiz olarak bu paketi indirerek kendi sisteminizi oluşturup kurmanız mümkündür. Biz daha çok bu eğitim süresince org üzerinden indirmiş olduğumuz ücretsiz paketi kendi domain hosting hesabımıza kurarak nasıl içerik yönetimi, web sitesi tasarlama nasıl yaparız bunlardan bahsedeceğiz. Ancak şöyle bir göz atmak gerekirse wordpress.com bu şekilde, buraya isterseniz hemen üye olup bir blogger sistemi gibi kendinize bir isim alarak ücretsiz bir şekilde kullanırsınız. Ancak belli bir yere kadar bunu ücretsiz olarak yapabiliyorsunuz. Yani çeşitli eklentiler kurmak istediğinizde sizden ücretli üyelik isteyebiliyor. Bu anlamda sizi sadece ben belli zamanlarda sadece yazı yazacağım ve kendi günlüğümü tutacağım diyorsanız wordpress.com'dan ücretsiz bir şekilde bunu yapmanız mümkün. Bir yere kadar ücretsiz ancak bunu belirtmekte fayda var. Lakin ben daha profesyonel bir iş yapmak istiyorum, birazcık daha kendimi, web sitemi profesyonel bir şekilde tasarlamak istiyorum derseniz size tavsiye edeceğim nokta burası wordpress.org. Burada gördüğünüz gibi şöyle bir sayfa karşılıyor bizi. Sonrasında Get WordPress diye bir seçenek var. Burada WordPress'i gördüğünüz gibi bilgisayarımıza indirebiliyoruz. Burada bilgisayarımıza indirdiğimiz zip klasörünün nasıl kurulduğunu zaten bundan sonraki bölümlerde sizlere anlatacağım. Şimdi WordPress'in ücretsiz olup olmamasını aslında bu anlamda tartıştık bir noktada. Şimdi zaten web sitesi tasarlama işi tamamen ücretsiz demek de çok doğru olmuyor işin açığı. Eğer böyle kurumsal ve profesyonel şekilde bir web sitesi tasarlayacaksanız zaten bir domain veya hosting veya daha büyük projeler için sunucu satın almanız gerekecek. Bunlardan zaten daha sonraki bölümlerde yine bahsedeceğim. Hangi firmadan domain veya hosting alınabilir, en uygun hangisidir? Tavsiyelerimden de bahsedeceğim sizlere.
Ortalama bir WordPress org üzerinden kurduğumuz bir web sitesinde bir domain ve hosting ücretlerini de dahil edersek yıllık ortalama bir aralık verecek olursak 200-250 Türk lirasından daha yüksek, yani 1000 liralara kadar giden bir aralık söyleyebiliriz. Lakin eğer siz sadece ben içerik paylaşacağım, çok detaylı bir şey yapmak istemiyorum, bir blog paylaşım yapacağım diyorsanız wordpress.com üzerinden hemen ücretsiz üyelik oluşturup sadece içerikler üzerinden de bir paylaşım yapabilirsiniz. İsminiz de şu şekilde oluyor. İsminiz nokta işte wordpress.com gibi bir şekilde oluyor. Bunu isterseniz hiç ücret ödemeden bu şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde genellikle domain ve hosting maliyeti aslında birazcık da ortaya çıkıyor. WordPress'in kendisine verdiğiniz herhangi bir ücret olmayacak. Benim özellikle bu 12 haftalık eğitim süresince size göstermek istediğim noktalarda herhangi bir ücret ödemeniz gerekmeyecek. Bunu da en başta belirtmekte fayda var. Sadece domain ve hosting için ücret ödemeniz gerekecek. Evet, genel kullanım olarak da son olarak şundan bahsedelim. WordPress'te neler yapılabilir? Bu da çok merak konusu. WordPress aslında daha çok blog olarak kullanılan bir sistem olarak başladı. Ancak bu farklı noktalarda evrildi. Şu an WordPress üzerinde tasarlayamayacağınız neredeyse web sitesi yok gibi. Yani şöyle bakalım, bir blog sitesinden tutun kişisel web sitesi, bir portfolyo sitesi, herhangi bir kuruma ait kurumsal bir web site, e-ticaret sitesi ki çok önemli, son zamanlarda da çok revaçta. E-ticaret sitesi bile tasarlayabiliyorsunuz. E-öğrenme sitesi mesela. Yani bunların hepsini tasarlamanız mümkün. Zaten biz bunları diğer videolarda nasıl yapıldığını göreceğiz. Size uygun olan işte eklentiler, bazı temalar, bunlar gerekecek. Belki daha profesyonel işler yapmak istiyorsanız ücretli temalardan da faydalanabileceksiniz. Burada sizin ihtiyacınız ve isteğiniz doğrultusunda her şeyi yapmanız mümkün. Bu eğitim serisinde de genel olarak temelini oluşturan WordPress'te temelde neler yapılıyor bunlardan bahsedeceğiz. Detaylarını siz zaten bu temeli aldıktan sonra kendiniz yapabileceksiniz. Evet, WordPress'e giriş bu şekilde. WordPress'ten genel olarak bu bölümde bahsetmek istemiştim. Umarım WordPress hakkında kafanızda bazı bilgiler oturmuştur diye ümit ediyorum. Detaylı bir şekilde incelemek isterseniz de Google üzerinden birazcık araştırma yapmanızı tavsiye ederim. WordPress ile uygulamalara önümüzdeki bölümle de devam edeceğiz. Önümüzdeki bölümde Hosting ve domain konusundan bahsedeceğiz. Hangi firmalardan hosting alınabilir, hangi hosting paketi bizim için uygundur? Bunlardan bahsedeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.